Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir oyundayız. Ve Brawl Stars'tayız. Gördüğünüz gibi 6000 kupayım ve yeni güncelleme geldi Brawl Stars'a. Ama biraz kötü olmuş çünkü yükseltmeler falan. Bence de ben beğendim biraz çünkü bana BA geldi. Neyse arkadaşlar. Bugün hep hesaplaşma oynayacağım. Hiçbir şeye girmeyeceğim de şunları alayım da. Suyu da almama az kalmış. Ben BA'yı seçtim değil mi? Arkadaşlar ben ilk öncelikle görevleri oynayacağım.
Muhteşem oyuncular.
Evet arkadaşlar. Geri geldik ama dediğim gibi bu kartları oynayacağım. Eğer Robux'umu biriktirsem 91 su gelecekti. Ah su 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 bu. Uy, ne oluyor lan bana? Ne oluyor ama? Lan lan. Allah Allah. Ya no. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ama bir şey oynayacağım ben. Knockout oynayacağım. Tabii bu karakterle değil. Ya internetim benim internet biraz çekmiyor, ona göre başlayalım. Bu hatta bugün hep knockout oynayacağız. Olsun, knockout da güzel bir oyun ya. Bir dakika arkadaşlar. Nasıl geçeceğim ben burada? Ha? Kim var lan burada? Aman ne oluyor lan? Ana. Lan ne oldu? Arkadaşlar dikkatli olalım. İşte. İnternetin ağzına. Ya bu internet ne ya? Bu internet ne? Etin başını yedi. Benim internette bir sorun var ya. Hayır, yanlış. En iyisi hesaplaşma oynayayım. Bakalım hesaplaşma da iyi herhalde.
Of. Ay. Sinir oluyorum şu internete var ya. Bak bak bak, ne yapıyor ya? Ben burada bekleyeyim mi şimdi? Ya internetin bak. Sıçayım internete, vallahi sıçayım amına koyayım internet lan.
Estağfurullah ya.
Evet arkadaşlar, Bediran geldi tabii ki. Vuu, vuu, vuu. Ben burada bekleyeceğim. Unuz. Ölme ölme. Ölme bak, videoyu bitiririm. Geleceğim. Allah Allah lan, senin neyin eksik lan bunu? Bir koyarım uçururum ha. Allah Allah. Öf. Şimdi 9 ama harcayamam. Yani ücretsiz bir şey gelse şaşarım ha. Koyup. Ay. Lan. Arkadaşlar telefon vallahi kafayı yedi. Neyse arkadaşlar, neyse burada videonun sonuna gelelim çünkü bayağı bir söyleyeyim kasıyor telefon. Ben internette bayağı bir iyi değil. Ben istiyorum tekrar çekerim. Hepinize bye arkadaşlar.